Mardin'de babasının zorlamasıyla 8 yıl önce başladığı boksta Türkiye şampiyonu olan 18 yaşındaki Sezen Sude Karaboğa, başarısını uluslararası alanda da göstermek istiyor. Mardin Artuklu Üniversitesi Beden Eğitimi ve Meslek Yüksekokulu Antrenörlük Bölümü 1. sınıf öğrencisi Sezen Sude Karaboğa, babası Remzi Karaboğa'nın zorlamasıyla 10 yaşında boksa başladı. Boksta çeşitli yarışmalarda Türkiye ikinciliği ve üçüncülüğü dahil birçok başarı elde eden Karaboğa, son olarak Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından 17-21 Kasım'da Bayburt'ta düzenlenen Türkiye Üniversiteler Arası Boks Şampiyonası'nda kadınlar 54 kiloda Türkiye şampiyonu oldu. Avrupa ve dünya şampiyonalarına gitmeye hak kazanan Karaboğa, başarılarına yenilerini eklemek için Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Spor Salonu'nda antrenörü Cihan Başaran'ın yönlendirmesiyle idmanlarını sürdürüyor.
Babamın zoruyla başladığım boksa şu an benim için bir tutkuya dönüştü ve hayatımın en üst köşesinde, en baş köşesinde yer alıyor. Boksta Türkiye ikinciliğim, Türkiye üçüncülüğüm var. Şu anda da Türkiye şampiyonluğunu elde ettim.